Kadir neye bindin sen böyle? Ha? Ne bu? Bakalım bir, o direksiyonu falan da var oğlum bunun. Çevir bakalım bir direksiyonu şunun.
Sonra.
Oo, güzel araba değil mi?
İşte böyle elimize.
Alırız oğlum, evimize de alırız. Burada ışıkları da yanıyormuş bunun. Tepesinde ışıkları da yanıyor. Bak ayağa kalkarsan görebilirsin. Ayağa kalk bir. Görebildin mi? Bak burada ışıkları yanıyor burada. Wow, çok güzel arabaymış oğlum bu ya. He? Oo, arkasında da ışıklar yanıp sönüyor. He babam.
Arkaya.
Arkaya da binebilirsin tabii ki.
Onda da
Nasıl sallanıyor böyle bu?
sallanıyor bile bak.
Evet.
Sallıyor mu?
Evet, bu ambulans oğlum. Yok, bu itfaiye. Yangın arabası. Yangın arabası. Bak burada malzemeler de var. Bak arkana. Bak bak burada burada gördün mü?
Ne yazıyor?
Hı, maske var, balta var, çekiç var. Hadi sen sür arabayı, sür, direksiyonu çevir oğlum.
Herkese ateş atıyor.
Ateş atmayın herkese. Sen şimdi yangını söndürmeye gidiyorsun. Sen şimdi yangını söndürmeye gidiyorsun oğlum. Yangını söndürmeye gidiyorsun sen. Hadi gel ön tarafa bin, gel gel. Ön tarafa otur, gel gel.
Geldi.
E, öne gel, öne. Gel öne babacığım, gel önde otur, önden sür arabayı. Hadi önüne sür, düğmelere de bas orada azıcık. Gel düğmelere bas, orada itfaiyenin sireni var. Gel sirene basalım. Koş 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 koş. Bas sirene. Hmm.
Gitsin mi? Bak polis de var burada.
Ne var orada?
Polis.
Oo, arabanın hızını da görebiliyorsun oradan değil mi? Hah. Ne oldu? Ne oldu?
Yine.
Aa, ışık yanıp sönüyor galiba, bir hakkın daha var. Aha, hazır ol. Aha başladı. Aha sirenler çalıyor. Yangın var galiba Kadir. Çabuk çabuk çabuk, yangın var galiba bir yerde. Yangın var galiba. Yangın mı var bir yerde acaba? He?
Bende mi?
Sende değil, bir yerde galiba yangın var.
Bunun direksiyonu da var.
Evet, onun direksiyonu da var.
Neredesin direksiyonu var mı?
Var oğlum bak. Hem de dört tane direksiyonu var ha. Herkes sürebiliyor arabayı.
Aşağı Açmışlar mı?
Evet, bunun üstü açık olmuş değil mi? Üstü açık itfaiye arabası bu. Bak burada merdiveni de varmış. Bak bu merdiven.
Kadir çıkabilir mi?
Yok oğlum, ona çıkılmaz.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Videoda görüşürüz.